Elektrik, ses ve ısı akımını engelleme.
Yalıtım.
Nedir? Yalıtımdır. Hadi buna önce basıp sonra cevap vermece.
Bakalım.
Hızlandıracak o sizi.
Tamam.
Bakın inanın bana, hızlandıracak o sizi.
Bakın. Bakın.
Buyurun geliyor yeni soru. Olması veya gelmesi bekleneni görebilmek için dikkatle bakmak. Soruyu özümseyin. Basit bir şey.
Gözlemek.
İşte budur Zeynep Hanım. Yine Arapça kökenli bir kelime ama unutulmuş kelimelerden değil. Halihazırda kullanılan kelimelerden. Görelim. Karşılıklı ağır sözler söyleyerek yapılan tartışma. Tek başına tartışma da diyebilirdik ama tam açıklaması budur.
Ağır sözler.
Ağır, ı-ı, Arapça kökenli demiştim.
Atışmak. Münakaşa.
Ne dersiniz?
Münakaşa.
Önce basıyoruz sonra söylüyoruz. Haydi yenisi gelsin. Tamtakır eğitimsiz.
Kör cahil.
Nedir?
Kör cahil.
Sayın bakayım sığıyor mu?
Kör. Sığmıyor mu? Şu an sığdıramadım.
Eksik kalıyor. Demek ki sıfat mı değişmeli yoksa cahil kısmı mı?
Zır cahil.
Zır cahil de sekiz harfli.
Değil.
Bu dokuz harfli.
Hep cahil, ne cahil?
Yahu üç harfli hep de. Kör de zır da hep de üç harfli.
Cahil.
Cahil yerinde duracaksa dört harfli bir şey lazım.
Ta, ta. Dört harfli. Ne cahil?
Nasıl cahil? Ha gayret.
Kör cahil.
Yahu
Cahil, tam cahil, boş.
dört harfli olmalı o sıfat. Dört harfli olmalı. Nasıl cahil?
Kara cahil.
Zeyn kara cahil son anda geldi. Dikkatli olalım. İki defa sıçradık.
Evet.
Üçüncüsünden korusun bizi. Dokuz harfli cevapları bitiriyoruz.
Aa.
otuz yedi saniye kaldı. Halen bir harf alabilecek durumdayız.
Kaç sorumuz kaldı şu an?
Üç.
Tamam.
Üç tane. Bir tane dokuz, iki tane on harfli cevap kaldı. Bu son dokuz harfli cevabın sorusu. Unutmayın, iki kelimeden oluşuyor cevap. Görelim. Bir işin yapılmasında, bir makinenin işletilmesinde kullanılan aletler. İki kelime. Genel bir tabir yine.
Kullanılan aletler.
Hı hı.
Ne aletler?
Lazım olan alet, edevat.
Araç, araç gereç, araç gereç.
Ne? Nedir nedir? Durdurduk mu?
Durdurduk.
Nihayet.
<laughs>
Şunu sonradan durduruyorsunuz ya, her seferinde süre kaybediyoruz.
Evet.
Şu süreden golü yersek dilimden kurtulamazsınız Zeynep Hanım, haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
İki kelimeden oluşur, sondan bir önceki sorudur. Unutmayın, o harfi alırsanız halen bir harf alma hakkınız var ya, beş saniye arttırmanız lazım.
<laughs> Tamam.
Yani on altı saniyem var diye düşünmeyin.
Tamam.
Hadi geliyor. Deneyim sağlayan bir kayba uğramak, üzüntü ve eziyet çekerek deneyim elde etmek.
Harf alayım.
Bu anlamda bir deyim. Harf istediler ve durdurdular.
Hı. Deneyim sağlamıyor.
yedi saniye kala durdu.
Deneyim sağlamıyor.
İki kelime.
Hı hı.
İki kelime, bu bir deyim. Her deyimde olduğu gibi metafor var. Deneyim sağlayan bir kayba, <clears throat> bir zarara uğramak. Üzüntü ve eziyet çekerek tecrübe sahibi olmak.
Neyi deneyim? Hmm. Deneyim sağlayarak kayba uğramak.
Bakın bu bir deyim, metafor var işin içerisinde.
Deyimleri çok seviyorum aslında ama
Hani etekleri zil çalmak gibi bir şey.
ne yapmak?
Üzüntü ve eziyet çekerek tecrübe sahibi olmak.
Hiç aklıma gelmedi.
Başıma bir defa geldi öyle bir şey.
Dost kazığım gibi bir şey mi?
Dili yanmaktı.
<gasps>
Ne güzel gelmiştik buraya kadar.
Çok üzüldüm. Neyse.
Ben de üzüldüm. Hakikaten öyle. Ama performans güzeldi. Bir kuvvetli alkış daha rica ederim. Çok güzel yarıştı çünkü Zeynep Hanım. Harfi aldığınızda da hiç ürkmemiştim.
Üzüldüm.
Çünkü son soruyu harf almadan cevaplayacağınıza neredeyse emindim. Hadi bir deneyelim bakalım.
Bakalım.
Uyarlama. Bunun batı kökenli karşılığı neydi? Bir filmi, bir kitabı batı kökenli karşılığı.
Uyarlama, e, orijinalinden alıntılama, alıntılama.
Bastım. Bir de harf istedim ben. Vereyim mi size de?
Evet, ver, verin biraz.
Verdim. Türkçe'ye uyarlamak, Türkçe'ye
Uyarlama. Adapta, adaptasyon.
adaptasyon. dokuz yüz puan değerinde. yedi bin dört yüz yazıyor. Hiç ciddiye almıyoruz. Daha kuvvetli alkışlar istiyoruz.